Dile kolay seni unuttum demek. Dile kolay gelir yüreğime zor. Kolay ama gülü kuruttum demek, kuru gülün kokusunu bana sor. Gönül defterinde saklasam olmaz. Dönüp dönüp her gün bakmasam olmaz. Yüreğim el vermez. Koklasam olmaz. Kuru gülün kokusunu bana sor. Unutmak değilmiş, özlemekmiş bu, denizden kaynağa geri döndü su. Bence sevmeyene yoktur kokusu, kuru gülün kokusunu bana sor. Dile kolay seni unuttum demek. Dile kolay gelir yüreğime zor. Kolay ama gülü kuruttum demek, kuru gülün kokusunu bana sor. Gönül defterinde saklasam olmaz. Dönüp dönüp her gün bakmasam olmaz. Yüreğim el vermez. Koklasam olmaz. Kuru gülün kokusunu.